Bizde her şey geldiniz.
Bu kanalda her şeyi bulabilirsiniz. Eğlence, bilgi, macera ve daha fazlası.
Sizlerle birlikte güzel anılar biriktirmek ve eğlenceli zamanlar geçirmek için buradayız. Çünkü bizde her şey var, en güzel şeylerin paylaşıldığı bir yerdir. Haydi bu keyifli yolculukta birlikte olalım.
Abone olmayı unutmayın.
WhatsApp hesabı olmayan kullanıcılar da mesajlaşabilecek. Avrupa Birliği'nin teknoloji şirketlerini yakından ilgilendiren yasası, WhatsApp'ı da etkileyerek önemli değişikliklere sebep oluyor. Bu düzenleme çerçevesinde, WhatsApp hesabı olmayan kişilerin bile mesajlaşabilmesi mümkün hale geliyor. İşte detaylar. Avrupa Birliği, Teknoloji Şirketleri için Dijital Hizmetler Yasası adı altında bir dizi düzenleme yaparak mesajlaşma hizmeti sunan şirketlere farklı uygulamalar arasında mesajlaşma zorunluluğu getirdi. Bu düzenlemelerden etkilenen şirketlerden biri de WhatsApp oldu. Diğer uygulamalarla iletişim kurulabilecek WhatsApp, App Store'da yirmi dört nokta iki bir sıfır yedi iki sürümüyle yeni bir özellik üzerinde çalıştığını duyurdu. Şirket, platformlar arası mesaj özelliği üzerinde çalıştığını belirtti. Paylaşılan ekran görüntüsü, özelliğin henüz geliştirme aşamasında olduğunu ve yalnızca üçüncü taraf platformlar arası desteğin olduğunu gösteriyor. Bu yeni özellik sayesinde kullanıcılar, diğer uygulamaları kullanan kişilerle de iletişim kurabilecekler. Bu gelişmeyle birlikte, WhatsApp hesabı olmayan kişiler için WhatsApp kullanıcılarıyla mesajlaşmak artık önemli bir sorun olmaktan çıkacak. Şirket daha önce bu özelliği Android platformunda test etmişti ve şimdi de iPhone kullanıcıları üzerinde denemeler yapıyor. Ancak özelliğin ne zaman herkese açık hale geleceği konusunda henüz bir bilgi bulunmuyor. Özelliğin ne zaman herkese açık hale geleceği konusunda henüz bir bilgi bulunmuyor.